Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli dostlar. Bir dersimizde yine ilmihal dersimizde e, birlikteyiz. E, Haccın Edasının şartlarında kaldık. Haccın Edasının şartları yukarıda sayılan şartlardan başka, yani yukarıda sekiz şart saymıştık. E, bunlardan başka hac görevini bizzat yapmak için bazı şartlar daha vardır. Bunlara haccın edasının şartları denir ve şunlardır. E, bir, vücutça sağlıklı olmak, kör, kötürüm, felçli ve hac yolculuğuna dayanamayacak kadar hasta ve yaşlı olmamak. Yani adam yukarıdaki şartlara haiz olabilir. Mesela adam Müslümandır, akıllıdır, ergendir, hürdür, hacın farzlarını biliyordur, hasta ihtiyaçları, ama adam hasta, kör, kötürüm ve götürecek getirecek kadar bir şey yoksa, durum yoksa ona eda etme e, farziyeti yoktur yani. Evet, ikincisi hapiste olmak gibi hacca gitmesine bir engel bulunmamak, yol güvenliği olmak. Mesela Suriye'de savaş var. Eğer Suriye üzerinden gidilecekse yol güvenli değildir. O zaman bu kişiye, yani buradan gidecek kişilere farz olmaz o hac. Yani edasının farzı olmaz. Onlara eda olarak şart değildir. Eda şartları yerine gelmemiş olur yol güvenliği olmadığı için. Dördüncüsü kadının yanında kocası veya evlenmesi caiz olmayan bir mahreminin bulunması. Beşincisi kocası ölmüş veya boşanmış olan kadının iddet süresi bitmiş olmak. Yani kadın iddetli ise yine gidemez. Evet, e, hac edasının beş tane şartı var. Bu beş tane şartı burada söylemiş olduk. E, kısa da olsa e, dediğim gibi e, derslerimizi konu konu gittiğimiz için e, dinleyenler, takip edenler için daha kolay olsun, bulması daha kolay olsun diye böyle gidiyoruz. Dolayısıyla kısa da olsa burada duruyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.